Selamlar herkese, ben Min. Biliyorsunuz ki Diablo 4'ün çıkmasına şu andan itibaren 5,5 gün falan kaldı. Haziran'ın birini ikiye bağlayan gece saat 2'de çıkacak oyun. Bunu sizlere söyleyeyim şimdiden. Ben de bu sırada nerfler, bufflar geldi çünkü bir önceki beta testinden sonra. Onları değerlendirip birazcık hani build'ler üstünde bir değerlendirme yapmaya çalıştım. Bugün yayında Barbarian ve Druid build'lerini yaptık. Bu build'lerin hepsini Discord sunucuma attım. Eğer ki yayını kaçırdıysanız yayın tekrarını açtım bu arada. Tekrar kanalıma gidip oradan da izleyebilirsiniz. Aynı zamanda Discord sunucumu açıklama kısmına bırakacağım. Oraya gelip bu build'lerin hepsine de oradan bakabilirsiniz. Yarından itibaren Necromancer, Sorc ve Rogue'u da yapmaya başlayacağım. 5 gün içinde bu build'leri bitirmeye çalışacağım. Yetiştiririz büyük ihtimalle. Zaten bugün bu ikisini yaptım. 5 gün içinde 3'ünü bitiririm büyük ihtimalle. Oyun açıldığı zaman ise yapacağım şeylerden bir tanesi ise şu anda Diablo 4'ün hardcore bir eventi var. Hardcore oynayan oyunculara karşı. Event'in de olayı şu. Level 100 olan ilk 1000 kişi oyundaki Lilith statülerine isimlerini yazdırıyor. Ben de bu ilk sezon çıkana kadar bunun için yarışacağım, oynayacağım. İlk gün büyük ihtimalle 30-35 saate yakın bir yayın olur diye düşünüyorum. Bayağı bir grindlayacağız. Umarım ölmem. Bu yolculukta benimle birlikte olmak istiyorsanız hepinizi yayına bekliyorum. Aynı zamanda bu rehberleri kaçırmamak için hepinizi yayına bekliyorum. Eğer kaçırdıysanız da merak etmeyin. Dediğim gibi yayın tekrar açık. Bir Discord sunucusunda bunların hepsini paylaşıyorum. Hepinizi bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.